Kumlu Köyleri Derneği, Kumlu Mahalleleri Derneği'nin kuruluş amacı kent köy anlayışının köye taşınmasıyla ilgili bir amaçla kurulmuştur ve çağdaş medeniyete uygun yeni bir yapılanmanın köylerde de olmasını amaçlayan bir çalışmadır. 2003'ten sonra ilk yaptığımız şey köydeki yıkılmış olan ilkokulumuzu, benim de okuduğum ilkokulu kültür merkezine dönüştürdük ve içinde bulunduğumuz mekanda şu anda kültür merkezi olarak çalışmış oluyor. Ve burada kültür şenlikleri yaptık. Yani halkla beraber çevre köyleri de davet ederek burada kendi folklorumuzu da kullanarak kültür çalışmaları yaptık. Ankara'da merkezde de yaptık temsilcilik olarak, burada da yaptık. Sonra da bilimsel çalışmalar yaptık. Yani bilimsel çalışmalar, sanatsal çalışmalar bizim amaçlarımızdan birisi olduğu için bunları da burada gerçekleştirmeye çalıştık.